Sen büyük bir yalancısın. Bunu zaten biliyordum. Ama bu kadar inatçı olman, işte bunu hiç bilmiyordum. Kendini ne sanıyorsun sen? Akıllı olduğunu mu? Oğlumu böyle avucuna almaya çalışırken benim boş duracağımı mı? Gerçek yüzünü görmediğimi mi sanıyorsun?
Ben asla akıllı olduğumu iddia etmedim. Kocamı avcuma almaya çalışmak gibi bir niyetim de yok. Geçmişte bunu hiç yapmadım, gelecekte de yapmayacağım.
Yeter kes. Benim önümde oyun oynamana hiç gerek yok. Ben ne Ekrem'im ne de Daniş. Aklınca beni kandırmaya çalışıyorsun değil mi? Benim adım Zahire Begüm. Birine baktığım zaman nasıl biri olduğunu hemen anlarım. Bak, senin ve ailenin Daniş'e nasıl yalan söylediğinizi, kız kardeşini aslında herhangi biriyle değil, erkek arkadaşıyla evlendirdiğinizi biliyorum. Hı? Ama bir konuda minnettar olduğumu bil. <laughs> Gerçek yüzünü Daniş'e göstermiş oldun. Benim bir şey yapmama gerek kalmadı. Demem o ki bir şeyi asla unutma. Bundan sonra bu evde günlerin sayılı. O yüzden ayağını denk al. Hı?
Keşke bu ilaç değil de zehir olsaydı. Ama şimdilik bu ağrı kesici sana iyi gelecektir. İç.
Naber İrem, nasılsın? Nerelerdeydin? Hayırdır, yüzün neden asık senin?
Hanya, komşularınızın ailenle bir sorunu mu var? Daha doğrusu düşmanlık.
Neden, ne oldu?
Düğünde biri anneme ailen hakkında kötü konuşmuş, çok ağır şeyler söylemiş. Mesela Ayza ablanın daha önce düğünü bırakıp evden kaçtığını. Sen ve kardeşlerin ona destek vermişsiniz, hatta gurur duymuşsunuz falan. Söylesene Hanya, bunlar, bunlar doğru mu Hanya?
Sen bizim hakkımızda ne düşünüyorsun? Ablamı ne kadar tanıyorsun? Bizim öyle olduğumuzu düşünüyor musun?
Hayır Hanya, ben bunların hiçbirine inanmadım. Hatta anneme de söyledim, onlar asla öyle değildir dedim. Ama sanırım birinin ailene düşmanlığı var. Bu yüzden bu yalan hikayeleri uydurdu. İnsan birine iftira atarak ne elde etmek ister bilmiyorum.
Bunu annene söyleyen kadın kim biliyor musun? Adı ne?
Evet, annem söylemişti. Ee, e, Şemsa. Şemsa.
Ben gidip Anum'a bakayım.
Hanya? Hanya dur.
Kendini ne sanıyorsun sen? Akıllı olduğunu mu? Sen oğlumu böyle avucuna almaya çalışırken benim boş duracağımı mı? Gerçek yüzünü görmediğimi mi sanıyorsun? Benim adım Zahire Begüm. Birine baktığım zaman nasıl biri olduğunu hemen anlarım ben.
Annesi Daniş'e her şeyi anlatmış olmalı. Bu yüzden ne telefonlarıma cevap veriyor ne de benimle ilgileniyor.
Allah'ım şükürler olsun, sınav çok iyi geçti. Ayza ablamın düğünü araya girdiği için sınava iyi hazırlanamamıştım. Ama Yüce Allah bana yardım etti. Hanya, ne oldu sana? Neden suratın bu kadar asık ha? Hanya, neyin var?
Yok bir şeyim. Biraz başım ağrıyor sadece. Birazdan geçer. Sana nasıl söyleyebilirim ki? Ayağına gelen kısmetin kabusa dönüşmek üzere ve senin hiçbir şeyden haberin yok.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.